Hayat bir an işte. Varsın ve yoksun.
Çok severdim ben Bahar Hoca'yı. Çok iyi insandı. İçim yanıyor.
Çok severdim. Elmalı kurabiyeyi. Lisedeyken. Böyle üstü pudra şekerli. Hani yerken illa üstüne dökülür. Temizlemeye çalıştıkça da iyice üstüm batar ya. O hiç dökmezdi.
Esma yeter.
Çok pişmanım, çok. Keşke şu ellerim kırılsaydı da saçlarına hiç dokunmasaydım.
Esma sus artık.
Keşke hiç kavga etmeseydik. Keşke o sözleri ona hiç söylemeseydim.
Esma yeter artık, tek kelime bile etme, sus artık.
Şş, tamam tamam sakin ol Fatih. Sakin ol.
Hocam benim inmem lazım.
Geldik sayılır hastaneye. Bekle iki dakika şurası zaten.
Hayır hocam, nefes alamıyorum, inmem lazım benim.
Nereye ineceksin oğlum bu halde? Beklesene, geldik işte.
Hocam ineyim, biraz hava alayım, bırakın beni.
Bekle tamam bekle dur.
Hocam.
Fatih.